Merhaba, hoş geldiniz. Sen mi geldin? Hoş geldin. Hoppa. Çok teşekkür ederiz. Gel bir öpeyim seni. Ay. Sen büyümüşsün. Çok yakışıklı olmuşsun. Ne yapacağız seni?
Kalp yap bir.
Değil mi? Bir tane öpeyim. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyi misiniz?
Büyümüş artık, büyütmüşsünüz.
Nasılsınız hocam?
İlk defa gönüllü getirebildim hocam, o
<laughs>
Hocam.
yüzden.
Durmuyordu değil mi?
Hiç.
Hocam hiç durmuyordu.
Gerçekten mi?
Bak ambulansımla geziyorum ben de.
Bak ambulansa.
Aa, çok güzelmiş. Benim bile ambulansım yok. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Çok şükür.
Ne yapıyorsun? Doktor oldu, ameliyata başladı. Bak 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 bak. Yaramazlık, yaramazlık, bu yaramazlık. Yaramazlık, yaramazlık. Kendinize dikkat edin.
İnadını satıyor biliyor
<laughs>
Sağ olun hocam.
musun?
Teşekkür ederim. Kabul
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Çok
ettiğiniz için.
Ne demek, ne demek.
Sağ olun hocam.
teşekkür ederiz hocam. Kendinize iyi bakın.
Tekrar düşünüyorsanız anneanne, anneanne gel gel.
Ben kaçıyorum. Ben
Gel vallahi bir şey alıştın alıştın artık bitti.
çok fena hocam ya.
<laughs>
Vallahi <laughs> kötü.
İkinci kız olur.
Hocam tüp bebek olduğu için çok korkuyor da kendi düşecek bir şey olacak diye.
Kızlar çok uslu. Çocuk düşe kalka büyüyecek ya.
Aa, yok, o
Anneanne.
Ama o bir tane.
değerli bebek olduğu için.
Ya <laughs> hepimizin bir tanesi.
Ona bir şey olmaz.
Anneanneyi ikna edelim, gelelim hocam.
Vallahi.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Hoşçakalın.